Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları yapılırken acaba ülkenin gerçeklerini kimden dinliyor, nasıl konuları izliyor diye merak ediyoruz. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı buradayken bazı yaşadığımız gerçekleri anlatmak, gördüklerimizi anlatmak istiyorum ki belki kendisine iletir diye düşünüyorum. Çünkü onun konuşmalarına baktığımızda bu ülkenin gerçeklerinden çok uzak olduğunu görüyoruz. Ee, bakın son pazartesiden beri dört gündür Ağrı, Iğdır, Kars, Ardahan illerindeydik. Geziyoruz Türkiye'nin her yerini, karış karış dolaşıyoruz. Ondan önce on beş gün önce Kayseri'deydik, on beş gün önce de Rize'deydik. Kayseri'de yaşadığım bir olay anlatmak istiyorum. Tomarza ilçesi, bilmiyordum daha önce, orada gezdim, esnafı dolaştık. En az yüz esnafa kendim girdim ve gerçekten soğuk, hava soğumuş, e, kar yağmıştı. Girdiğimiz yerlerde kırsal bir ilçe, Tomarza ilçesi. Sobalar var dükkanların içinde. Hiçbir dükkanda soba yanmıyordu. Çok soğuktu, hiçbir dükkanda yanmıyordu. Sorduk sebebini, ne odun alabiliyoruz ne kömür alabiliyoruz dediler. Bulur, bulursak kağıt yakıyoruz dediler. Giderseniz eğer, eğer Sayın Cumhurbaşkanı'na giderse, siz giderseniz göreceksiniz Tomarza'da bu şekilde esnaf soğukta işte e, hayatını idame ettirmek için çalışıyor. Gene dün işte geldik e, Ağrı, Iğdır tarafına. Kars'ta yaşadığım bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Dolaşıyoruz, esnafa girdik. Bir müşteri dükkanı, böyle işte kolye satan, e, yüzük satan bir dükkan. Dükkan esnafla görüştük, anlattık, dertlerini sorduk. Tam çıkarken bir genç otuzlu yaşlarda karı koca yanımıza geldi bizim konuşmalarımızı duyunca. Şunu söylediler, madem geldiniz bakın biz durumumuzu anlatalım dediler. Yüzüğümüzü sattık dediler. Yüzüklerini satmışlar geçinemedikleri için ve şu anda buraya niye geldik biliyor musunuz dediler. Niye diye sorduğumuzda o sahte yüzükler bari mutlu olalım diye o sahte yüzükler var, onlardan almak için geldik. Bunu bilin diye hatta sorduk, bunu söyler misiniz, e, videoya da çekelim gel görsünler insanlar dedik. Yok dediler, onu çekmek istemediler. Bu şekilde bize bunu anlattılar. Daha sonra da bunu duyunca başka bir anne geldi yanımıza, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Dedi ki madem bunları dinliyoruz bakın size bir olay anlatayım dedi. Evde kızlarım bugün oyun oynuyordu dedi. Biri anne olmuş, biri çocuk olmuş. Birisi talepte bulunmuş. Şunları alır mısın anne diyor. Öteki de demiş ki diğer çocuk ona. E, paramız yok kızım, alamam demiş. Bu iki tane ufacık çocuğun yaşadığı diyalog. Biz maalesef bunları işte sokakta bunları yaşıyoruz. Eğer siz çıkabilirseniz, Sayın Cumhurbaşkanı çıkarsa bunları görecek. Ama o çıkamayabilir. Siz bunu anla, bunları, bu olayları bu şekilde onlara anlatırsanız bizim yaşadığımız gerçek olaylar maalesef bu şekilde. Ülkenin durumu bu. Bunun dışında bugün sosyal medyada dolaşan bir fotoğraf var. Onunla ilgili de gene Sayın Cumhurbaşkanımıza iletirsiniz belki diye paylaşmak istiyorum. Bir pastanenin önünde çekilmiş bir fotoğraf. Cama asmışlar. Vatandaş yazmış oraya. Bugün üç ay önce yüz on lira olanın çuvalın bugün üç yüz yetmiş beş lira olduğunu, hambalın yüz elli lirayken bugün beş yüz lira olduğunu, üç ay önce boz yağın yetmiş beş lirayken bugün iki yüz yetmiş beş lira olduğunu, susamın yüz yirmi lirayken iki yüz doksan beş lira olduğunu, bu yüzden de işte poğaçanın, oradaki simitin ne kadar neden pahalı olduğunu anlatmaya çalışmış. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'na iletirseniz bugün gene ekranlara yansıdı.
Artık tam simit değil, yarım simitlerin satıldığı bir ülkede yaşadığımızı Sayın Cumhurbaşkanı iletirseniz seviniriz.